Merhaba arkadaşlar, Hata Uzmanı kanalına hoş geldiniz. Bu videoda Roblox hata kodu iki yüz altmış sekiz alan arkadaşlar için çözüm yolundan bahsedeceğiz. Roblox oyuncularının nadiren karşılaştıkları hata kodu iki yüz altmış sekiz sorunu birkaç nedenden oluşarak çeşitli hatalarla karşılaştırabilmekte. Eğer siz de böyle bir hatayla karşılaşıyorsanız, videodaki işlemleri gerçekleştirerek sorunun çözümüne ulaşabilirsiniz. Oyuncuların oyuna girmeye çalışırken karşılaştıkları bu hata can sıkıcı hale getirmekte. Eğer siz de böyle bir hatayla karşılaşıyorsanız, öncelikle sizlere neden böyle bir hatayla karşılaştığınızı ve bu hatayı nasıl çözeceğinize dair bilgiler vereceğiz. Bu hatayı almamızın temel nedeni, internetinizdeki çeşitli bağlantı kopuklarından kaynaklı bir durumdur. Eğer internetinizde oluşan bir kopukluk olduğunu düşünmüyorsanız antivirüs sisteminizin engellemediğinden emin olun. Bunlardan hiçbirinin olmadığını düşünüyorsanız Roblox sunucularında oluşan sıkıntı olabilir. Haydi şimdi bu hatayı birlikte çözelim. Bu videoda göstereceğimiz öneriler kalıcı olarak çözüme ulaştırmayabilir. Bu nedenle videodaki önerileri gerçekleştirip çözüme ulaşan kişiler için henüz kalıcı çözüme ulaştıklarını söyleyemeyiz. Öncelikle bu hatayı çözümlememiz için D N S önbelleğini temizleyerek sorundan kurtulabiliriz. Başlat arama ekranına C M D yazıp yönetici olarak çalıştırın. Komut istemcisi ekranına ekranda görünen komut satırını yazıp Enter tuşuna basın. Bu işlemden sonra başarılı bir şekilde D N S önbelleğinizin temizlendiğini gösterecektir. Ardından tekrar komut istemcisi ekranına ekranda görünen komut satırını yazarak Enter tuşuna basın. Bu işlemden sonra ikinci önerimize geçelim. D N S adresimizi varsayılan Google D N S servisini kullanarak kaydedelim. Bunun için başlat arama ekranına denetim masası yazarak açın. A V internet seçeneğine tıklayın. A V paylaşım merkezi seçeneğine tıklayın. Sol tarafta bulunan adaptör ayarlarını değiştir seçeneğine tıklayın.
Açılan ekranda İnternet Protokolü Sürüm dört, T C P, I P v dört seçeneğine çift tıklayın. Aşağıdaki D N S sunucu adreslerini kullanın seçeneğine tıklayarak aşağıdaki kutucuklara sırasıyla ekrandaki varsayılan D N S adreslerini yazalım. Bu işlemleri uyguladıktan sonra tamam butonuna basarak bilgisayarı yeniden başlatın ve Roblox oyununa giriş yapmayı deneyin. Eğer giriş sağlayamıyorsanız aşağıdaki yöntemi deneyelim. Windows işletim sisteminde oluşan herhangi bir sorundan dolayı böyle bir hatayla karşılaşıyor olabilirsiniz. Bunu tam olarak kestirmemiz için bir tarayıcı yardımıyla Roblox oyununa da giriş yapabiliriz. Bunun için bir tarayıcı yardımıyla Roblox oyununu açarak hesabınıza bağlanmayı deneyebilirsiniz. Eğer yukarıda bahsettiğimiz yöntemlerden hiçbiri sonuç vermediyse sunucuda oluşan bakım çalışmasından dolayı böyle bir hatayla karşılaşıyor olabilirsiniz. Bunun için biraz bekleyerek tekrar hesabınıza giriş yapmayı deneyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, sorunumuzu bu başlık altında çözmüş olduk. Eğer sorununuz devam ediyorsa açmış olduğumuz Hata Sor platformumuza girerek karşılaştığınız hataları sorabilirsiniz.